Lan uzanamıyorum oraya. Şurayı bir düzelt Kayra. <laughs>
Sick boy.
Evet, Kayra gittikçe daha da ölüyor <laughs> arkadaşlar. Kayra'nın ayağı gittikçe daha da çürümeye başladı. Hemen gösterelim.
People are gonna ask, do you have fun in America? Yeah, I got Lyme disease, that's it. <laughs>
Oh!
Pardon kanka.
Be careful!
<laughs> Sorry moruk.
Young enough.
Kanka dur dur bıraksana
Move.
Tamam tamam oldu oldu.
bıraksana.
Move.
Şş, tamam şş. Şş, acıdı mı o kadar?
Ama sürükledin ama sıyırdın ayağımın hepsini ya.
Don't touch it. That is so mean.
Şş. Abine bağırma lan. Evet, Kayra ölmeye devam ediyor. Nasıl hissediyorsun Kayra şu an?
Vallahi aynı ayağıma basamıyorum, sadece tek sıkıntı o, bir de çok kaşınıyor.
Çok kaşınıyor, bir de ayağına basamıyorsun.
Yıllarca.
Basınca çok mu acıyor?
Ya ayağımı büyük ihtimal basınca orada damarlar mamarlar bir şey oluyor kanka. Bütün damarlarımı hissediyorum bir anda.
Anladım. Getir şu ayağına bakayım bir kere de.
Şu etraf felaket kaşınıyor. Şöyle.
Tahmin edebiliyorum.
Ortasında hiçbir şey yok da benim işim olmaz.
Evet, şimdi Kaşar Kayra'yı iyileştirmek için çabalar.
Talk.
Yavaş koyuyorum.
Talk louder.
Eren harbi büyük ya.
<laughs> Tamam tamam. Oğlum bu o kadar sıcak değil bu arada.
Aa!
Tamam mı?
Şu yastığını da çekiyorum. Teşekkür ederim.
Islak mı? Değiştireyim mi?
Oo!
Değiştireyim mi?
Az çekiştirsin yukarı. Kaydır biraz aşağı kaydır.
Neyi?
Havluyu.
Aşağı mı?
Yukarı çek. Teşekkür ederim. Elini niye üstüne bastın havlunun?
Basmadım öyle bir şey.
Bastın.
Geçmiş olsun Kayraz.
Ben ölüyorum video kaşındı ya.
Oğlum sen ölsen de iyi prim yaparız. Ben yaparım yani, iyi prim yaparım.
Tuhaf valla. Ya zaten üç kuruş para kazandık. Ölürsen param benim değil mi diyor bana. Yok ya, bu videoda kaydı olsun da paylaşmasın ki ya.
Paylaşırım.
Tamam, ölürsem paramın hepsini aileme yollasınlar.
Şimdi burayı keserim muhtemelen.
Lan!
Getirsene şu ayağına bakalım.
Harbi vuruyordum burada dirseğine ha.
O zaman her yere getirme ayağını. Kayra'nın ayağı bu durumda.
Sabah çok daha kötüydü. Ayağının çirkinliğinden <laughs> dolayı özür dilerim. Kendi de biraz çirkin olduğu için ayağı da çirkin. Yukarı bak bakayım be. Aynı şekilde. Lan bak bak. Lan bak, az önce yukarı bakıyormuş gibi bak.
Nope, I'm not letting go. <laughs> Fucker, little fucker is strong.
What happened, Emma?
Nope.
Do you need your second hand?
Nope. Nope.
Are you sure?
<laughs> You're stronger than you look, that's for sure.
Evet. Gece bekçiliği yapmaya gidiyoruz. İçeride de patronun arkadaşı Partis. Hadi hazırlanalım dost. Kaç ateşin?
Yok senin.
Tamam, yok. Evet, şimdi gece işi aldık. Buradayız. Farları sırf siz görün diye açtım. Normalde bir görüntü yok. Kapkaranlık. Bu kadar.
Ne?
Bilmiyorum ki, bayağı da. Buna bir şey atmıyoruz da bir sürü de şey birikti ya. Buna bir ara bakalım.
Ne bakıyorsun teyze? Yürüyemiyoruz da bindik be.
Şimdi bak, az önceki Snap videosuydu. Ama bu YouTube. Şimdi YouTube'da da seni aşağı muhtemelen salarım. Çünkü ne bileyim, daha çok izlenir. Şuradan aşağı seni salıyorum. Tamam mı? <laughs> Kapak fotoğrafı.
Ya bu tamam olabilir mi? Tamam mı diyorsun bir de bana ya?
Bence bir şey söyleyeyim mi? Şu çimlerin orada alırım seni. Bana öyle geliyor.
Ya bak. Dua et ben takla atmayayım. Ben arabaya çarpmayayım. Benim ayağım bir şekilde hasar almasın.
Tamam. Sonra?
Sonrasına bakarız.
Tamam, bırakıyorum o zaman.
Tutman gerekirse koşar tutarsın.
<laughs> Neyse hadi bırakmayacağım.
Eren ben şunu <laughs> Dön lan dön.
İyi iyi iyi. <laughs> Tamam, güzel.
Tövbe tövbe ne olmasın maymun da olmasın. Ama çişim yine geldi. Ben çok su içtim çünkü.
Duygularını paylaş benimle.
Ayağım iyileşiyor.
Oynat bakalım o tatlı ayağını.
Dur işeyeceğim ama çok su içtim.
Yani ne alaka işemen şimdi, insanları işemen için mi bekleteceksin? Oturduğun yerden yapmak zorunda değilsin. Oradan da gösterebiliriz.
Parmaklarıma mı?
Evet.
Oynatamıyordum parmaklarımı.
Kayra bebişin ayağı iyileşiyor.
Gidişe hadi.
Yetmedi mi?
Yetti.
Oğlum.
<laughs>
Yapma lan, yapma lan ya. Ya bu çocuk gerizekalı.
Yine yine kendim uğraştım anasını satayım.
Aynen salak.
Yine kendi seni şu yokuştan salmazsam var ya adam <laughs> videoda salacağım. Hadi bakalım Kayra. Dikkat et kendine.
Be- beni harbi bir salsana. Oğlum kaldırımda salma lan.
O ne lan, ne geliyor?
Yavaş gel dayı, salacak beni. Tekerimiz düz mü?
Bir şey söyleyeyim, böyle böyle gideriz biliyor musun? Ya niye duruyorsun ya?
Eren, Eren <laughs> gidiyorum Eren. Eren düşeceğim.
Arkadan tekmeyle ittire ittire götürürüm böyle. Amına koyayım sıfır geçti. Yemin ederim sıfır geçti biliyor musun? Kaldırma var ya sıfır geçti ha.
Düşsem hiç komik olmazdı bu arada.
Ne?
Düşsem diyorum hiç komik olmazdı.
Öyle mi?
Burası da gözlükçü. İçeride bir kere müşteri görmedik.
Evet.
Ya bu, bu gündüzken de açık gibi durmuyor bu arada. Garip bir yer. Çok sallıyorsun ama.
Seni var ya yemin ederim şu sokağa atarım tam araba gelirken.
Ama yani bak çok sallıyorsun. Şu an ben konforlu değilim Eren.
Git bul kendi kafanı. <laughs> Geliyor mu? Gidiyor mu?
Çeksene beni. Asfaltta bile sallamayı nasıl başarıyorsun ya? Bak senin de ayağın sakat. Girecek ayağına.
<laughs> Evet gerçekten öyle.
Şu an biri bir yanında görünüyor. Belim ağrıyor.
Dayan dayan az kaldı şurası.
Evet beyefendi, odayı da taşıyayım mı, ister misin?
Vallahi şu merdivenleri zor çıkarım biliyor musun?
Siktir git artık, yeter ya.
Tutsana şunu. Bir elime bir şey var.
Evet, bugünkü odamız. Odanın ışığı neden yanmıyor lan? Bırakmaya gidiyorum ben şeyi.
Abim ben lazım o bana.
Bu dava geldi, getirsene bari be.
Hayır hayır.
Getir getir.
Aa, ayağım sakat.
Acıyormuş değil mi göt?
Oğlum kolum kabardı. Sen geleceksin bu odaya.
Ya siktir git hadi. Kolu çok acıyor.
Allah dostun da hayırlısını versin arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Sakatız bu arada, sakallıyla dövdü çocuk beni.